Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber insan ve çevre ilişkisini öğreneceğiz. Hemen şöyle bir programımıza bakalım. 18 Nisan Pazartesi insan ve çevre ilişkisi saat 5 ve harika bir şekilde insan ve çevre ilişkisini öğreneceğiz. Peki o zaman hemen şöyle bir bakalım. Neler öğreneceğiz bugün sizlerle beraber? İnsan ve çevre ilişkisi ne demek? Çevre kirliliği ne demek? Çevre kirliliğinin canlılar üzerindeki etkileri ne gibi hasarlar bırakıyor, onlara bakacağız. Çevre kirliliğine karşı önlem alan bazı kurum ve kuruluşları da şöyle bir öğreneceğiz. O zaman hemen hazır mısın Tonguç?
Hazırım hocam.
Süpersin. O zaman başlayalım. İlk olarak insan ve çevre ilişkisine bakacağız. Tüm canlı, cansız varlıkların denge içinde bulunduğu ortama biz çevre diyoruz. Yani biz canlılar da var, cansız varlıklar da var ve bunların içerisinde uyumlu bir şekilde yaşadığımız ortama biz çevre diyoruz.
Okulda çevre mi hocam?
Evet, öyle diyebiliriz aslında. Çünkü çevre, toprak ve hemen bakalım şöyle su, hava gibi cansız varlıklarla insan, bitki ve hayvan gibi canlı varlıklardan oluştuğu için okul gibi, değil mi? Evlerimiz ya da bulunduğumuz o parklar, bahçeler bizim çevremiz olmuş oluyor ve biz burada denge halinde yaşıyoruz. Yani aslında bizim onlara ihtiyacımız var, onların da bize gibi düşünebiliriz. O yüzden çevremizi kesinlikle ve kesinlikle korumalıyız diyoruz. Peki devam edelim. İşte bu korumayla ilgili olarak çevre kirliliğine giriş yapalım. İnsanlar beslenme, barınma, ısınma gibi ihtiyaçlarını karşılarken çevre kirliliğine neden oluyor. Yani biz besleniyoruz tamam ama atıklar oluşuyor. Isınıyoruz tamam, havaya bir gaz veriyoruz değil mi? Barınıyoruz yine aynı şekilde yaşam alanlarını, ağaçların yaşam alanlarını, ormanların yaşam alanlarını ne yapmış oluyoruz aslında? Barınma ihtiyacımız için yok etmiş oluyoruz. İşte bunların hepsi birden çevre kirliliğine neden oluyor. Peki şöyle bir bakalım bir ne yaparsak bu çevre kirliliğini önleyebiliriz?
Yerlere çöp atmamalıyız.
En basit olarak tabii ki Tonguç'um onu söyleyebiliriz. Denizleri bir çöp konteyneri gibi görmemek gerekiyor. Onlara böyle atıklarımızı atmamamız gerekiyor. Ve havalarla ilgili olarak en uygun yenilenebilir enerji kaynaklarına dönüşmemiz gerekiyor, dönüştürmemiz gerekiyor. Isı yalıtımı yaparak aslında daha fazla bir şekilde ısıyı koruyarak daha fazla yakma ihtiyacını ortadan kaldırmamız gerekiyor. Aslında bunun gibi küçük küçük şeyler bir çığ gibi büyüyüp çevre kirliliğini önlememize yardımcı olacaktır. Peki çevre kirliliği dediğimiz şey neler olabilir? Hava, su, başka ne olacaktır? Tabii ki toprak kirliliği, ses, Işık kirliliği, bir de çok tehlikeli olan bir kirlilik türü var ki nükleer kirlilik gibi farklı şekillerde ortaya çıkabiliyor ve hepsi de maalesef birbirinden tehlikeli ve önlem alınmazsa yaşam alanlarımızı yani çevremizi yok etmek için el birliğiyle çalışacaktır. O yüzden havamızı, suyumuzu, toprağımızı çok iyi bir şekilde korumalıyız ve bunlarla ilgili olarak bireysel yapacağımız şeylerle büyük bir kirliliği ortadan kaldıracağız. Gerçekten sizlere inanıyorum çocuklar. Gelecekte sizler de bu şekilde önlemler alarak çevrenizi koruyacaksınız diyorum. Geldik su kirliliği. Biliyoruz ki dünyamızın 3'te 4'ü sularla kaplı, ancak ama ancak yani %3'lük gibi bir kısmını düşünebiliriz. Canlılar tarafından kullanılabilecek, yani mesela içilebilecek özellikte olarak söyleyebiliriz. Su çevresel etkenlerden dolayı kirlendiği zaman ortaya çıkan durum maalesef ki su kirliliği olarak çıkıyor ve inanılmaz derecede benim içimi de acıtıyor. Peki nedenleri neler peki? Şöyle bir bakalım. Sanayi ve evsel atıklar, yani evimizden çıkardığımız atıklar, tarım ilaçları, kanalizasyon suları, tanker kazaları ile denize karışan petrol onun üzerinde ne yapıyor? Bir katman gibi oluşturuyor ve bunun sonucunda balıklar da suda çözünmüş oksijeni aldıkları için, güneş ışığı da giremediği için, böyle hava girişi de minimum seviyede olduğu için orada balık ölümleri artıyor. Bununla beraber tabii ki bir önceki konuda öğrendiğimiz biyoçeşitlilik, yani biyolojik zenginliğimiz bizim azalıyor diyoruz. O yüzden bunları da hem bireysel olarak hem de toplum olarak çok çok önem vermeliyiz ve bunun önlemini de almalıyız. Çünkü su olmadan yaşayamayız. Çok çok önemli, kilit bir noktada diyoruz. Geldik tabii ki yine çok önemli bir olay var ki toprak kirliliği. Toprak da bizim beslenmemizin, yaşamımızın en anahtar yerlerinde bulunur. Peki Tonguç'um, toprak kimlerin yaşam alanıdır?
Böceklerin, kedilerin, ineklerin.
Tabii ki bizlerin de yaşam alanıdır, bitkilerin de, ağaçların da, bir papatyanın da, bir ne diyelim gülün de yaşam alanı topraktır. Eğer bu toprağı biz kirletirsek, örnek veriyorum domatesimiz olmaz, salatalığımız olmaz, değil mi? Bunlar bizim besin ihtiyacımız, bakliyatlarımız olmaz. Böylelikle biz de maalesef besin olarak minimum seviyede topraktan faydalanmış oluruz. O yüzden toprak kirliliğinin nedenlerine şöyle bir bakalım. Çöpler, tarım ilaçları, nükleer Atıklar direkt toprağa atılması. Peki toprağa atılan atık piller, sizler de bu pilleri mutlaka toplayın ve geri dönüşüme yollayın. Bu tarımda aşırı gübreleme, yani gereksiz bir şekilde gübrelenme de ne yapacaktır aslında toprak kirliliğine, daha doğrusu toprağın verimin azalmasına ve böylelikle gelecek yıllarda daha az bize meyve verecek, daha az sebze verecek gibi düşünebiliriz. Peki kimyasal ilaçlar bitkilere ve insanlara zarar verir, biyoçeşitlilik azalır. Yani dolaylı olarak da etkilendiğimiz durumlar olabilir. Kimyasal ilaçlar bitkilere zarar veriyor. Bitkileri de biz yiyoruz. Doğal olarak da insanlara da zarar veriyor ve böylelikle bize özel böyle endemik dediğimiz bitki türlerimiz bile biyoçeşitlilik, biyolojik zenginliğimiz azalıyor. Tabii ki toprak senin de söylediğin gibi Tonguç'cum birçok canlının yaşam alanıdır. Bu alanımıza sahip çıkmalıyız ve şimdi diğer önemli bir kirlilik türü olan hava kirliliğine bakalım canlarım. Biliyoruz ki hava bizim için inanılmaz önemli. Şu an bir soluk aldığımızda ne yapıyorum? Oksijen alıyorum. Karbondioksit veriyorum. İşte bu alabileceğim oksijen için benim bitkilerimin olması gerekiyor değil mi? Çünkü bitkiler ne yapıyordu? Fotosentezle bize ne yapıyordu? Oksijen veriyordu. Ürettiğimiz, daha doğrusu verdiğimiz birçok faktörle havaya karışan karbondioksiti bize oksijen olarak veren inanılmaz önemli canlı var ki onlar da nedir? Bitkilerdir. Hatta bir canlı daha var ki o da ne olacaktır? Mavi yeşil algler de denizlerde bulunan, onlar da bize oksijen veriyor. İşte bu hava kirliliği eğer çok çok fazla karbondioksit olursa ve bitkiler çok az olursa ne olacaktır? Hava kirliliği oluşmuş olacaktır. Hava kirliliğinin nedenleri nedir? Plansız şehirleşme, çok fazla böyle her yere her yere kontrolsüz bir şekilde fabrika ve araçlardan çıkan gazlar, bunlar da etkili olacaktır. Tabii ki de kalitesiz yakıtlar ve bizler de yavaş yavaş önlemler almamız gerekiyor. En önemlisini bir tane söyler misin Tonguç'cuğum?
Artık elektrikli arabalar var hocam.
Evet, tabii ki elektrikli araçlar da inanılmaz derecede bir devrim niteliğinde. Çünkü egzozdan çıkan zararlı gazlar olmadığı için, elektrikle çalıştığı için hava kirliliğini çok çok derecede azaltacaktır. Çünkü bakın araçlardan çıkan gazlar da aynı şekilde başka ne söyleyebiliriz? Evlerimizde yaktığımız yakıtların, bunların da hava kirliliğini önleyecek, daha doğrusu hava kirliliğine neden olmayacak cinste seçmemiz gerekiyor. Ve en en önemlisi yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmeliyiz. Güneş enerjisi gibi, değil mi? Bunlar, güneş bizim yenilenebilir enerji kaynağımızdır. Yani fosil yakıtlardan uzak durmalıyız diyebiliriz. Peki ne gibi sonuçlar olacaktır? Tabii ki sera etkisi olacaktır. Ozon tabakasında incelme olacaktır. Asit yağmurları olacaktır.
Nasıl yani, kafamıza asit mi yağıyor hocam?
Evet, öyle diyebiliriz aslında. Nasıl oluyor? Böyle Karbondioksit, işte azot dioksit, kükürt dioksit gibi böyle ilginç gazlar var. Bu gazlar su buharıyla birleşip kafamıza böyle asit olarak yağabiliyor. Hatta böyle çok ciddi derecede asit oranı olan Çin'de sanırım öyle hatırlıyorum yağışlar meydana gelmişti. Bunun sonucunda ise küresel iklim değişikliği dediğimiz bir durum ortaya çıkıyor ki bazen geri dönüşü tabii ki olmuyor diyebiliriz. Geldik dedik ki küresel iklim değişikliği, şöyle bir bakalım. Hava kirliliği sonucu oluşan zehirli gazların miktarının artması ve yeryüzünün gereğinden fazla ısınması bize ne diyecektir? Küresel ısınma olarak geri dönecektir diyoruz. İşte bu küresel ısınma dediğimiz şey birçok canlının yaşam alanını maalesef mahvedecektir diyoruz. Şimdi iklimsel özellikler değişecektir. Buzulların erimesine sebep olacaktır ve böylelikle de zaten orada yaşayan canlıların hayatlarının maalesef sona ermesine sebep olacaktır. Sera etkisi ve asit yağmurlarına şöyle bir bakalım. Gerçekten bu da önemli. Bilseniz çok çok güzel olacak. Nedir bu? Atmosferdeki bazı gazlar, biraz önce söylediğim gazlar vardı değil mi? Ve su buharı tarafından güneş ışınlarının bir kısmına tutulmasına biz ne diyoruz? Sera etkisi diyoruz. Bu da önemli bir konudur. Bu sera etkisinden aslında ne gibi durumlar? Bizim biliyorsunuz ki bir ozon tabakamız var değil mi? Dünyamızı saran ve koruyan, böyle aslında dünyamızı soğuktan koruyan, birçok şeyden koruyan bir yağmurluk gibi, bir filtre gibi düşünebiliriz. Güneşten gelen zararlı ışınları bir süzgeç gibi süzüyor. İşte buradaki bir incelme durumu ne olacaktır? Güneşten gelen zararlı ışınların hop dünyamıza direkt gelmesine sebep olacaktır. İşte bu durumda da birçok hastalık meydana gelebiliyor ya da birçok durum oluşabiliyor. Mesela işte katarakt, gözlerdeki kataraktlar olabiliyor, deri, cilt kanserleri artabiliyor. O yüzden bunlara, yani deodorant kullanımına dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, peki başka ne söyleyebiliriz? Bu klima ve buzdolabında bulunan bazı gazlar var. Onlar da yine bu sera etkisini, yani bu gazların arttırarak ne yapıyor aslında? Ozon tabakasının incelmesine sebep olabiliyor canlarım. Peki biraz önce söylemiştik, havaya karışan gazlar havadaki su buharı ile birleşerek asit yağmurlarını oluşturuyor. Asit yağmurları doğadaki canlı ve cansız varlıklara zarar veriyor. Örneğin doğadaki bitkilerin ölmesine, toprak veriminin azalmasına, tarihi eserlerin aşınmasına, çünkü asit olduğu için Tarihi eserleri de aşındıracaktır. O yüzden çok çok önemli, hem canlı hem de cansız varlıklara etkileri bulunmaktadır. Peki Tonguç'um, sence çok kısa böyle bir iki cümle söyleyecek olsan sera etkisi ve asit yağmurlarını önlemek için neler yapabiliriz?
Bacalara filtre takmak ve ağaçları korumak gerekiyor hocam.
Harikasın. Peki şimdi sizler de mutlaka yorumlarda yazın canlarım. Sizler acaba neler yapabilirsiniz bu asit yağmurlarını, sera etkisini, küresel ısınmayı, küresel iklim değişikliğini önlemek için sizin alabileceğiniz ne gibi küçük önlemler var? Hemen yorumlara yazmayı unutmayın canlarım ve hemen çevre kirliliğinin etkilerine şöyle bir bakalım ve su kirliliğiyle başlayalım. Su kirliliğinin canlılara ne gibi etkisi var? Tabii ki bitkilerin gelişimini olumsuz etkiler, değil mi? Akarsu ve göllerde toplu balık ölümleri ortaya çıkar. Deniz ve okyanuslarda biyoçeşitlilik, biyolojik zenginliğimiz azalır, değil mi? Ve böylelikle suyun kalitesi düşer. Su altında yaşayan canlıların hayatı tehlikeye girmiş olur. Toprak kirliliğinin canlılara etkilerine bakalım. Bu da yine aynı şekilde tarımda kullanılan kimyasal maddeler bitkilerin üzerinde birikir ve toprağın verimliliği tabii ki azalır. İnsanlarda kan kanseri, tiroid kanseri gibi hastalıklara sebep olur. Çünkü biz dolaylı olarak bitkilerden besleniyoruz ve onların da bize eğer bir hasar, bir zararlı madde varsa bize dolaylı olarak etki edecektir diyoruz. Yaşam alanlarını yok ederek biyoçeşitlilik tabii ki yine azalacaktır diyoruz. Hemen o zaman devam edelim. Hava kirliliğinin canlılara etkisine şöyle bakalım. Hava kirliliğinin artmasıyla ne olacaktır canlarım? Biraz önce söylediğimiz asit yağmurları oluşur ve doğadaki canlı, cansız kim varsa zarar görür. Ozon tabakasının incelmesine bağlı olarak insanlarda deri kanseri ve katarakt, yani gözde bir hastalık değil mi bu da? Hemen şöyle yazalım. Hastalıklar görülür. Daha da farklı farklı hastalıklar meydana gelebilir. İnsanlarda tabii ki solunum sistemi hastalıkları meydana gelebilir, değil mi? Astım, koah gibi rahatsızlıklar meydana gelebilir. Küresel iklim değişikliğinin sonucunda kutuplarda yaşayan canlı türleri de yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Gerçekten çok çok önemli. Hava kirliliğinin inanılmaz etkileri bulunmaktadır. Peki şöyle bir çevre kirliliğine karşı alınabilecek önlemlere bir bakalım. Şimdi bakalım. İlk olarak çöplerimizi kesinlikle doğaya atmamalıyız. Kağıt, cam, plastik, metal gibi atıkların geri dönüşümünü sağlamalıyız. Hatta böyle kompostlar oluşturarak, solucan gübreleri yaparak aslında evimizdeki yemek atıklarını da bu şekilde doğaya geri dönüştürebiliriz. Yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmeliyiz. Yeşil alanları arttırmalıyız. Alışverişlerde tekrar kullanılabilen bez çantalar kullanmalıyız.
Ben ve ailem alışverişte kesinlikle bez çanta kullanıyoruz hocam. Yani babam, annem kesinlikle biz bez çantadan vazgeçemiyoruz.
Evet Tonguç'um, ben de kesinlikle bez çantalarımı topluyorum. Öyle alışverişe gidiyorum. Çünkü zaten alışveriş böyle marketlerden aldığımız o poşetler eve gelene kadar yırtılıyor. Yani deliniyor, orası büzülüyor, gidiyor. Kullanamıyoruz zaten onu. O yüzden de böyle bir 20 dakikalık, 10 dakikalık bir taşıma için doğayı kirletmeye gerek yok. O yüzden herkes bez çanta edinmeli. İsterseniz bunları yeniden kullanım olarak tişörtlerinizden yapabilirsiniz. İsterseniz de satın alarak böyle uzun yıllar boyunca kullanabilirsiniz. Devam edelim. Tıbbi atıkları su ve toprağa karışmayacak şekilde yok etmeliyiz. Bu da çok önemli. Sanayi bölgelerinde atık su arıtma tesisleri kurmalıyız. Yoksa direkt denizlerimize ya da ne bileyim barajlarımıza vesaire karıştığı zaman bizim için çok çok tehlikeli. Hastalıkları böyle beraberinde getirebilir. Hatta ciddi tehlikelere kadar gidebilir diyoruz. Şimdi çevre kirliliğine karşı önlem alan bazı kurum ve kuruluşlara bakalım. TEMA, Çevko.
İsimleri çok havalı. Çevko.
Evet, doğru söylüyorsun. Ne bu Çevko peki? Çevre Koruma ve Ambalaj Atıkları Değerlendirme Vakfı olarak diyebiliriz. Tema'ya baktığımız zaman Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı olarak söyleyebiliriz. Bir de Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da yine çevre kirliliğine karşı önlem alan bazı kurum ve kuruluşlardır. Sizlerin de aklına gelen var mı? Acaba böyle kurum ve kuruluşlar nelerdir? Onları da yorumlarda yazın mutlaka. Ben de bakacağım, bakalım bakalım neler biliyormuşsunuz bu konuyla alakalı. Hadi o zaman hemen sorumuzu çözelim. Şöyle bir bakalım. Yukarıda verilen tabloda çevre kirliliğini önlemek için yapılması gerekenler taranacaktır. Buna göre tablonun son görünümü aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor. Bakalım, petrol ve kömür gibi yakıtların kullanımını azaltmak bu çevre kirliliğini önlemek için yapılması gereken mi? Evet, o zaman hemen işaretliyorum. Ormanlık alanlara binalar yapmak. No, no, olmaz. Plastik poşet kullanımını arttırmak, bu da olmaz tabii ki. Hemen şöyle bakalım. Fabrika ve kanalizasyon sularını denize boşaltmak, bunu da kabul edemiyorum. O yüzden işaretlediğim hangisini yapabilirim? Tabii ki C seçeneği olacaktır. Diğer harika sorumuzla hemen devam edelim. Araba egzozlarından, fabrika konut bacalarından çıkan gazlar hava kirliliğine neden olur. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği ifade yanlıştır diyor. Bakalım A seçeneğinde ne denilmiş? Toplu taşıma araçlarını kullanalım. Evet, çünkü bireysel olarak gittiğimizde her arabada bir kişi varken yaklaşık aynı yakıtlara yakılırken daha fazla kişiyle gidilebilir, değil mi? Böylelikle aslında ne olacaktır? Hava kirliliği azalabilir. Konutları ısıtmak için kömür kullanalım diyor. Hayır, yenilenebilir enerji kaynakları veya en az hava kirliliğine sebep olan doğal gaz kullanılabilir. Fabrika bacalarına filtre takalım. Bu da doğru bir ifade olacaktır. Egzoz muayenelerini yaptıralım araçların, çünkü o da ne yapacaktır? Salınımı, yani oradan çıkan gazın salınımını azaltacaktır, düzeltecektir gibi söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız tabii ki B seçeneği olmaktadır. Evet, böylelikle ne yaptık? İnsan ve çevre ilişkisi konumuzu bitirmiş olduk. Burada hava kirliliği ile ilgili olan kısmı tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde tabii ki yıkıcı doğa olaylarını öğreneceğiz. Ama şimdi şöyle bir bakalım ödevlerimize. 0'dan 5'e sayısal sayfa 116-117, Zoru Bankası'na bakalım. F19, Dinamo Soru Bankası'na baktığımız zaman F48, F53 arasını ve taktikli de ise F26 yaparak bu konuyla ilgili çevre kirliliği, çevre kirliliğine karşı alınacak önlemler, kurum ve kuruluşlar hepsini harika bir şekilde tamamlamış olacaksınız. Çünkü baya baya sorularımız bulunmaktadır bu konuyla alakalı olarak. O zaman canlarım hemen sizleri ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler hocam, görüşürüz.